Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Ee, bildiğiniz üzere iki buçuk yıldır YouTube'a hemen hemen video yüklüyorum. Ee, ve bu süreç boyunca YouTube'da herhangi bir, yani YouTube'da da Instagram'da da hobi adına bir çekiliş yapmadım. Ee, geçen günlerde de aklıma geldi, öyle e, içimden geçti. Bir iki buçuk yılın sonunda e, HOBi Köşem kanalına da bir çekiliş yapmak yakışır diye düşündüm açıkçası. Ve e, bildiğiniz üzere yakın zamanda e, lepistes üretmeyi ve beslemeyi bıraktım. Elimde iki çift kadar bir lepistes kaldı. Hem onları bir arkadaşa hediye edeyim, hem de meleklerden ve çöpçülerden hediye edeyim diyerekten böyle bir düşünce girdi aklıma açıkçası. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. E, yapça, yapmış olduğum çekilişte e, herhangi bir şart olmayacak. Yani e, abone olmanız gerekiyor, abone olmanız şart gibi bir şeyler söylemeyeceğim. Öyle bir şart, koşul bir şey yok. Sadece e, şartı, yani ne yapmanız gerektiğini videonun sonunda söyleyeceğim. Dediğim gibi iki çift lepistes, corydoras, panda corydoras ve bronz corydoras ve haricinde de <clears throat> melek hediye etmek istiyorum. Şimdi e, bu videoyu çekerken de aklıma e, bir fikir geldi. Dostluğumuz ve arkadaşlığımızdan ötürü, yani bunun e, samimiyetimize dayanaraktan böyle bir şey geldi şu an için aklıma. E, Trakyalı akvarist Mustafa abinin oraya gittiğimde elinde çok güzel lepistes türleri olduğunu gördüm. E, Mustafa abiden de rica ederim. O da beni kırmaz. En azından ondan da lepistes göndeririz. E, toplamda beş kişiye, bu çekilişin sonucunda toplamda beş kişiye e, hediye balık göndermiş oluruz. Hiç değilse hobiye bir katkımız olur. Belki <clears throat> arkadaşlarımıza, kardeşlerimize vesile olmuş oluruz diye düşündüm. E, bu şekilde daha önce ben e, hiç kendi kanalımda çekiliş vesaire yapmadım. Biliyorsunuz zaten beni yakından tanı takip edenler biliyorlardır. Daha önce hiç kanalımda çekiliş yapmadım.
Ve işte yani bu çekilişlerin, çekilişlerin devamı gelir mi vesaire onu bilmiyorum. Daha önce dediğim gibi kanalımda çekiliş yapmadım ama birçok kanalın çekilişine e, elimden geldiğince ben de balık göndermeye çalıştım. Ben de dahil olmaya çalıştım, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Elimden geldiğince tabii, elimde o an hangi tür varsa ben de göndermeye çalıştım. E, o yüzden dedim ki en azından bir kendi kanalımda da çekiliş yapmış olayım. Bu videoda hatıra olarak en azından benim kanalımda kalmış olsun. E, çekilişi de şöyle yapmayı düşünüyorum. Klasik usul, yani bir kavanozun bir fanusun içerisinde çekerim diye düşünüyorum. Çünkü öteki türlü bir program vesaire kullanarak e, canlı yayın açmak gerekiyor. Yani daha doğrusu ben öyle düşünüyorum. Canlı yayın açmak gerekiyor. Ve e, şu an içinde maalesef canlı yayına ayırabilecek zamanım yok. O yüzden dolayı da e, canlı yayın açamayacağım. Ve klasik usul dediğim gibi fanus vesaire o şekilde yapacağım. Yani fanusun içerisinden çekeceğim. Dediğim gibi beş kişiye hediye e, balık göndereceğim. Ve dediğim gibi Mustafa abiden de rica edeceğim. Mustafa abi de hediye balık gönderecek. Onu da bildiğiniz üzere lepistes var bolca. E, şöyle söyleyeyim. Birinci kişiye Metal Black Snake Skin ve Commando Corydoras. İkinci kişiye Melek Balığı ve Bronz Corydoras. Üçüncü kişiye özel tür lepistes. Dördüncü kişiye yine özel tür lepistes. Beşinci kişiye de yine melek balığı <clears throat> göndereceğim. Bu şekilde de en azından bir etkinlik olur, bir aramızda bir iletişim olmuş olur. Belki bir ne bileyim bir yerde <laughs> anılırız, öyle söyleyeyim. En azından YouTube'da da bu e, hatıra kalmış olur kendi adıma. E, bu şekilde bir çekiliş yapmayı düşünüyorum açıkçası. E, başka söyleyeceğim bir şey, e, şöyle söyleyeyim. <clears throat> Dediğim gibi e, bu videoyu Cuma günü, yani yarın paylaşacağım. Çekilişin de e, sonucunun, yani sonucunu açıklama videosunu da bir sonraki cuma çekeceğim. Kimin, kimlerin kazandığını açıklamak için. Ve e, beş kişiyi <clears throat> videoda beş kişi çekeriz. beş kişinin de birer yedek talihlisini çekeriz. Toplamda on kişi çekmiş oluruz. E tabi beşi asıl, beşi yedek olmuş olur. Asıllara ulaşamazsak hediyeleri yedeklere göndeririz. <clears throat> Ee, ne bileyim, bu böyle birdenbire aklıma fikir geldi. Biliyorsunuz YouTube'dan da bayağı bir uzaklaşmıştık işlerimizin yoğunluğundan dolayı. En azından böylelikle bir hem YouTube'a tekrardan video atmamız, girişimiz güzel olsun. Hem de böyle bir etkinlik yapmış olalım istedim. Ee, şu anda bu videoyu çekerken tabii ki ben böyle farzı misal konuştum. Mustafa abinin Mustafa abiye balık gönder diyeceğimden haberi yok. Ama buna da şöyle söyleyeyim, aramızdaki arkadaşlığa, dostluğa ve samimiyete güvenerekten, beni kırmayacağını düşünerekten o da ondan balık göndeririz, o da balık gönderir diyebildim. Ki beni zaten kırmayacaktır. E, aramızdaki dostluk, arkadaşlık başka. Bilenler biliyordur zaten. E, hobide zaten dostluklar vesaire e, daha güzel. Yani hobinin dışında görüştüğümüz insanlar vesaire güzel sohbetler yapıyoruz. Buna dayanaraktan da böyle bir <clears throat> kendimce bir fikir ortaya sunmuş oldum. E dediğim gibi e, kısacası çekilişten bahsedeyim arkadaşlar. Çekilişi nasıl yapacağız? Dediğim gibi e, abone vesaire, yani şuraya abone olun, işte Instagram'a abone olun, kanalıma abone olun gibi şartlar sunmayacağım kesinlikle. Böyle bir şartım şurtum yok. İsteyen abone olur, isteyen olmaz. Benim burada amacım abone kasmak vesaire değil. Tamamen bir etkileşim olsun. Bir bizden kardeşlerimize, abilerimize bir hediye gitsin. Kanalımıza gelen, bizi takip eden, seven eden insanlara en azından hediye gitsin diyerekten yapılmış bir şey. O yüzden abone şartı vesaire yok. E, katılmak isteyenler, yani çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar, bu şu anda çekmiş olduğum videonun, yani paylaşmış olduğum videonun alt kısmına katılıyorum e, yazmaları yeterli olacak. üç beş kişi aynı hesaptan yazmaya gerek yok. Çünkü tek bir hesabı şey yapacağız. Tek bir hesabı yazacağım. Onun için öyle kimse kimsenin hakkına da girmesin. Herkes bir kere katılmak isteyenler katılıyorum yazarsa herkesin isimlerini klasik usul kağıda yazacağım. Kağıdı da fanusun içine koyup o şekilde beş talihliyi çekeceğim. Sonrasında da beş yedek talihliyi çekeceğim. Ve bunu da çekerken videoyu kesme biçme yapmayacağım. Videoyu başlatacağım ve çekeceğim. Hani kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Gerçi kimsenin aklında soru işareti kalacak bir durum yok zaten. Ee, sonuçta hediye yani. Hediye diyorum. Bunun herhangi bir e, sıkıntılı bir tarafı, soru işareti kalacak bir tarafı yok ama yine de ben belirtmek istedim. Bu şekilde çekeceğim. Ve bu videonun altına dediğim gibi katılıyorum yazan arkadaşlar çekilişe katılmış olacak.
Yarın, yani yarın bu videoyu paylaşacağım. Bir hafta katılım süresi olacak. Yani bir hafta katılabilecek herkes. Sonrasında da bir sonraki cuma günü de çekilişin sonuç videosunu paylaşacağım. Sonuç videosunu da paylaştıktan sonra e, talihliler bel-, belirlendikten sonra çekiliş kim çekiliş kim kazandıysa Instagram'dan bana ulaşmalarını isteyeceğim. Instagram'dan bana ulaştıktan sonra da zaten balıklarını ulaştıracağız. E, belki o balıkları ulaştırmada bir iki gün aksaklık olabilir. Onda da bir problem olacağını sanmıyorum. Çünkü zaten dediğim gibi işler biraz yoğun ama elimden geldiğince tabii ki de hızlı göndermeye çalış-, çalışırım. Umarım böyle, e, çok isteyen bir, yani çok isteyen arkadaşlara çıkar, öyle söyleyeyim. E, biz de böylelikle bir, bir şeye vesile olmuş oluruz ve bir etkileşim, bir güzel bir organizasyon olmuş olur. E, dediğim gibi bu videonun konusu bu. Bu şekilde katılmak isteyen arkadaşlar da dediğim gibi bu videonun altına katılıyorum yazmaları yeterli olacak. <coughs> Bir sonraki cuma günü de, e, çekilişin sonuç videosunu atacağım. Şöyle kısaca göstereyim. Şöyle benim metal bilekleri zaten bilenler biliyor. Komando koridoraslar. Şöyle melekler, bronz koridoraslar bu şekilde. Ha, şunu da söyleyeyim. Buradaki meleklerin alt finlerinde sıkıntılı olanlar var biliyorsunuz. <clears throat> Çekiliş için onları göndermeyeceğim. İçlerinde finlerinde vesaire mesela şunun gibi sıkıntılı olmayanlar var. Onlardan göndereceğim. Onu da baştan söylemiş olayım ki yanlış anlaşılma olmasın. Bu balıklarda dediğim gibi ben de son kalanlar, e, ve lepistes beslemeyeceğimi de daha önce söylediğim için bunları da birine hediye etmek istiyorum. Balıklar zaten dolu. E, giden arkadaş yavru da alır. İnşallah. En azından yavrularını büyütür. Bizden de bir hatıra olmuş olur. Gördüğünüz gibi balıklar burada. Bizden de bir hatıra olmuş olur en azından. <clears throat> Böyle böylelikle bir en azından bizde bir bir şeye katkımız olmuş olur. Güzel bir çekiliş olur umarım. Ee, nedense bu videoda böyle çok dilim dönmüyor açıkçası. Kekeledim birkaç kere, kusura bakmayın.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çekilişte çok isteyen çekiliş, yani hediyeler de çok isteyenlere çıkar inşallah. Dediğim gibi bu videonun altına katılıyorum yazmanız yeterli çekilişe katılmak için. Bir sonraki cumada çekilişin sonuç videosunu paylaşacağım. Umarım faydalı olur. Ee, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Hoşça kalın.